Arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber saklambaç oynayacağız.
Misafirim.
Önceki videomuz çok güzeldi. Yani çok biz sevdik. O yüzden şimdi yine yapacağız.
Arkadaşlar misafirimiz var.
Verin. Bu da bizim YouTube kanalı da artık olacak birkaç ay boyunca.
Arkadaşlar bu benim kankam.
Kankası, kankalar bunlar.
<laughs> İstanbul'da.
Ben de normal bir çocuğum işte.
Bu Alman bir çocuk.
Evet arkadaşlar, şimdi çekeceğiz. Hadi ben şimdi sayıyorum.
Aga be.
Siz saklanın. O 50'ye kadar sayacağım. Hadi bay bay. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Arkadaşlar siz bakın. 20, 21, 23, 24, 25, 26, 30, 40, 50. Hadi bakalım. Önüme bakalım. Sağım sola sola saklanmayan ebe. Neredesiniz? Neredesiniz? Nerede olabilirler? Yeter kadar. Nerede olabilirler? Nerede olabilirler? Nereye saklandılar? Merak ediyorum. Hayır.
Sobe.
Yakup ebe.
Ay. Bu sefer benim sıra.
Yakup ebe. Ömer ebeledi.
Benim sıram.
Şimdi Yakup şey yapacağım.
Let's go.
1, 2,
1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15.
Yakup ne yapıyor? En baştan say.
Tamam.
O nedir böyle?
1, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 1, 2, 3, 24, 27, 8, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Arkadaşlar şimdi abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ömer Sobe. Ömer elendi. Çık lan. Sistemlerle yanıma gel. Peki abim de oradadır. Evet arkadaşlar, şimdi Ömer'in sırası.
Ömer ama bak arkadaşlarımızla konuş, tamam mı? Bizi ebelemeye çalış, konuş arkadaşlarınızla. Tam buraya yapıştırmayın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. 1, 2.
Hadi say. Yok yok, sen 20'ye kadar falan say. 20'ye.
Yo, ben 100'e kadar da sayabilirim.
Yok yok.
Ben 50'ye kadar sayayım.
Tamam ama hızlı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Evet arkadaşlar.
Vur vur vur.
Ya beni yakaladı ama ya. Bence sen elini sürme. Yakaladıklarında direkt oraya git.
Sobe.
Tamam. Şimdi verin.
Money.
Ver ver. Komiksiniz ama. Neyse bir dakika bir dakika. Ve gelin. Şöyle. Çok iyisiniz oğlum. Bir dakika lan. Durun. Bir de anı fotoğrafı çekeceğim. Geçin yan yana. Kankalar olarak. Çektim. Hadi. Şimdi Yakup sayacak. Ve ben de Ömer saklanacağız bu sefer.
Niye sen de benimle?
Ben de. Yok yok. Sen say ki daha iyi olsun. Ya da dur ne?
Kamera bende.
Ya hayır bende olacak bu sefer. Hayır Yakup. Öncekinde sende oldu.
Helikopter.
Hadi saklanalım. Arkadaşlar saklanmamız lazım.
Benim bu arada özelliğim var.
Tamam. Hayır hayır.
Arkadaşlar bu arada benim özel gücüm var. Ben yapıyorum.
Bizi bulacak bir de.
Çamlak çömlek patlı.
Ben seni gördüm ha. Söyledim.
Çamlak çömlek patladı.
Yo yo patlamadı. Ya seni de ikimizin adı Ömer olduğu için çok garip bir şey. Yani olmuyor. Yapamıyoruz. Neyse.
Ha kadar.
Şimdi ya ben sayacağım. Yakup şey yapacak. Yakup tutacak. Şimdi aynı yere saklanmayın bence.
Ya ben tutsam.
Farklı yere.
Gel Ömer.
Sonra da sen tutacaksın.
Tıp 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 creeper.
Ama dur bence aklıma bir şey geldi. Bence bu sefer Ömer tutsun. Çünkü bir dahaki el Ömer'in ebesi olacağı için Ömer tutamayacak. Anladın? Şimdi Ömer sen tut ama farklı yerlere saklan, sonra bir dahaki el Yakup'un ebesi. Ha evet bir dahaki el Ömer'in ebesi olacak, sonra Yakup tutacak. Hadi Ömer şimdi siz saklanacaksınız ama bak dikkatli olun, tablet kırılmasın.
Kırılsa ne olur?
Parasını alırım.
Alalım.
Hadi başla. Bir.
Oğlum nereye?
Benim var ya benim. Sevgime.
Arkadaşlar şimdi saklandık da sayıyor. Gör.
Ali babacığım lütfen elini bir daha oraya koyma. Ayıp ama ayıp ayıp.
Hadi arabana bin oğlum.
Vır vır balami. Vır vır balami sobe.
Ömer ver şimdi bana sesi. Ben seni ben.
Bani.
Woo!
Ya.
Şimdi.
Artık biz bir ekip.
Yuppi.
Dur ben bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar artık biz bir ekibiz.
Arkadaşlar atladı bu.
Yani ekip olduk. Belki ileriki zamanlarda daha çok kişi gelebilir ama hadi şimdi Yakup sayma. Ömer hadi say. Ah! O ne? Bir bakabilir miyim? Bir bakayım. Arkadaşlarımıza göstereceğim ben. Tamam, öldü.
Ömer ver ben arka evet abi tut göster.
Ben bir göstereyim.
Arkadaşlar bakın. Nini.
Arkadaşlar bir dakika ver bir
Ya abi ben tutayım ya.
Arkadaşlar.
göster. Çok iyi.
Nini.
Bir versin.
Hop. Öldü.
Bak şimdi her hareketi yapıyor.
Ya boş yapma.
Boralo'dan tanımazsınız.
Hadi. <laughs> Hadi şimdi ya
Dur bir dakika.
Ver lan.
Bir versene bir şey yap.
Ver bir şey yapacağım.
tısla tısla tısla. Hadi tısla.
Tısla tısla.
Isla mı?
Ya hayır, hayır sen bana bir şey söyle.
Evet aynen.
Abi sen bana de ki hayatımda hiç.
Hayatında hiç creeper gördün mü?
Ha söyle.
Hayatında hiç creeper gördün mü? <laughs> Hadi gelin.
Ya çekil. Helikopter.
Hadi Ömer şimdi sen sayıyorsun, Yakup da tablet.
Bacağını kır.
Tamam hadi sen say hadi.
Kırılmış bacak. O asla kırılamaz.
Ama bu sefer hadi.
Ben geliyorum. Arkadaşlar şimdi gidiyorum. BMW. Bisiklet arkadaşımızın. Güzel bir bisikletmiş. Oh. Çocuk sayıyor. Arkadaşlar.
Kaçta oyu kaçta. Kendi yavaş gideceğim.
Nasıl oldu?
Ya ben seni sobeledim ya.
Sobe.
Lan oğlum.
<laughs> Lan sus lan.
Lan oğlum sobeledim.
Arkadaşlar ben gidiyorum eksi bir hadi. Allah'a emanet. Allah'a emanet.
Nerede lan bu?
Ben gidiyorum arkadaşlar.
Ne? Dur bir dakika. Arkadaşlar önceki videodan kanlama -1 saklambaçımızı da izleyebilirsiniz. Çok güzel bir şeydi. Hadi bay bay. Şimdi arkadaşlar gidiyorum. Dedim ki o önceki videoyu izlemeyi unutmayın.
Ha.
Arkadaşlar
Evet arkadaşlar, video bitti. Şimdi abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın diyecektim. Bir dakika bekle. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay.